Merhaba arkadaşlar, bugün PUBG Gameloop ayarlarımı vereceğim. Temel ayarlardan başlatı kapatın. Motor ayarlarına gelin ve bunları yapın. İşlemci ve belleği en çok olanı işaretleyin. Çözünürlüğü 1287 120 yapın. DPI 120 veya 160 yapın. Oyun ayarlarında Net 720 yapın. İsterseniz bilgisayarınız iyi ise 1080 yapabilirsiniz. Oyun kalitesi akıcı olmalı en iyi performans için. FPS'i sakın varsayılan yapmayın, büyük performans düşüşü yaşarsınız, 90 FPS yapacağız. Videomuz bu kadardı, beğendiysen like at, abone ol, destek ver kanka. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.